Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Size toka koleksiyonumuzu göstereceğiz.
Bugün
Bugün bunları göstereceğiz.
evet.
Hangisi güzel, hangisi güzel değil yorumlarda yazmayı unutmayınız.
Evet. Unutmayın lütfen.
Bu takma. Başlıyorum şu an. İşte bu
Takma saç.
takma saç. Bunlar bileziklerimizi göstereyim size.
Evet. Ee, bunları kim aldı biliyor musunuz? Bunu ablam e, yirmi üç Nisan'da
yirmi üç Nisan'da bunları benim annem bana aldı. İşte
evet. Bunlar
var da arkadaşlar.
aslında vardı arkadaşlar. Evet.
Senin o taraflarda yok mu? Yok taraflarda yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha çıkıyor da. Bakın arkadaşlar. Burada çıkıyor.
Tamam mı?
Bilmiyorum. Tamam.
Arkadaşlar.
Bu da topuz takamız.
Evet, topuz takalım.
Bu da topuz takamız. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yakıştı mı?
Benim sık... Aa arkadaşlar bir tane daha varmış. Bakın. Bir tane daha bileziğimiz var.
Aa. Arkadaşlar güzel durdu mu lütfen?
Yorumlarda yazmayı unutmayınız.
Yorumlarda unutmayın. Evet.
Arkadaşlar bu takıya da bakın. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim.
Arkadaşlar bilezik.
Hangisi güzel?
Ben getirdim ablama.
Bilezikler mi güzel, takılar mı daha güzel? Yorumlarda yazmayı bunu da unutmayınız.
Evet.
Kolyelerimiz de var.
Bakın arkadaşlar dün karışmış.
Karışmış oldu. Çünkü bir aralarına ayırmak zorundayım. Bakın arkadaşlar. Ay bunlar aynı değildir. Bunun aynısını size göstereyim.
Arkadaşlar.
Diğerinin aynısını bulursam size gösteririm. Bazılarını takıyoruz. Kayboluyor sonra.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Evet, aynılar.
Bunlar benim.
Bunları gördünüz değil mi?
Kardeşimdeki de var. Kardeşim galiba çıkarmamıştı. Çıkardı.
Evet arkadaşlar, benimki de var.
Aa bir tane daha bilezik var. Arkadaşlar her yerde bilezik çıkıyor.
Bir tane daha bilezik var.
Her yerde bilezik çıkıyor. Birazdan takacağım, size göstereceğim. Kardeşim takar.
Arkadaşlar bakın.
Şeysi Emre takar. Yani. Bunlar.
Yakıştı mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda bekliyorum sizi. Söylemenizi.
Bakın arkadaşlar. İkisi de çift. Çift çift çıkarıyorum size.
Evet.
Kardeşime takıyorum arkadaşlar.
Ay düştü. Ay.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Dur ablama deneyeyim ben bir tane.
Yok, bu aynısı değil. Biraz daha.
Ablama yakışıyor ama.
Arkadaşlar bunlar da çift.
Şimdi kalpli kalpli arkadaşlar.
Şunun da böyle bir tanesi daha var.
Arkadaşlar ben bunu bayramda takmıştım. Böyle şapkalı şapkalı gördüğünüz gibi. Bir tane daha teki vardı. Evet, teki de burada. Eşi yani. Çok seviyorum bunları. Ve kırmızısını kalmıştım. Ama uyuduğu için.
Arkadaşlar bunlar da görüyor musunuz? Bunlar da şey. Bunları da şuraya indireyim. Şunu da şuraya indireyim. Yoksa doluyor her yer. Bunda normal bir aynamız.
Bunlar da tokalar. Teyzem almıştı.
Bunlar da bunlar da bunlarla şunlar aynıdır ama şunların şuraları aynı değil arkadaşlar. Buradaki boncuklar aynı değil. Mavi, sarı, mavi.
Arkadaşlar bunları da
Teyzem aldı işte bunları arkadaşlar, teyze.
arkadaşlar hatırladı arkadaşlarım. Bunlar da e, annem aldı. Çok sevimli değil mi? E, evet.
Buraya ben bunları da buraya indireyim.
Niye bunları annem aldı? Çünkü e, bir kere e, şey elbiseme uyduğu için teyzem almıştı elbisemi. Tokaları da annem aldı uyusun diye. Güzel oluyor öyle. Arkadaşlar size eş bulacağım ben. Arkadaşlar bakın eş buldum ben.
Arkadaşlar bakın. O bir teyzem aldı bunu da. Ee, teyzemin adını hatırladım. Melek teyzem oldu bunları benim bana aldı.
Kutu, kutusun, e, kutuyu da aldım. Ama bunları da e, şey yapabilir misin?
Arkadaşlar hani böyle küçük gibi var ya, küçükler tokalar var ya.
E, annem yardıma alınca.
Onların sarısı var. Ee, bunu benim annem küçük kardeşime aldı. Uyudu da aynı.
Arkadaşlar bunlar da yeşilleri.
Arkadaşlar böyle olanların fazla bizde teki yok. Fazla olsaydı size gösterecektik.
Evet.
Bunun teki yok.
Bunlar da annem aldı.
Ama bu sarısının teki vardı. Ay bu birazcık daha her yere dağıldı.
Bir tane de yüzük var.
Anne. Anne.
Arkadaşlar şunları da çift küçükler. Bunları da annem küçük kardeşime aldı ama ben bunları oraya gidiyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bunları e, bunun e, şeysi yoktur biliyorum. Ben bunları gidiyorum tel tokayla böyle geçiriyorum. Böyle topuzun ortasına koyuyorum, yakışıyor. Ama ben top, e, saçım kısa olduğu için topuz yapamıyorum. Arkadaşlar bunları da annem e, küçük kardeşim aldı. Yıldızlı.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çarpı yaptım. Hani siz şeylerde tokalanınca böyle görüyorsunuz ya, ben de böyle yaptım. Bunu da annem küçük kardeşim aldı. Biz saklıyoruz bir yerde lazım olur diye. Bunları gördüğünüz gibi bunlar da öyle gibi.
Arkadaşlar Arkadaşlar bakın.
Bunun tekini bulursam göstereyim.
Yakıştıysa yorumlarda bekliyorum sizi.
Ay.
Dur bakacağım.
Şunlar da şöyle üçüsü aynı.
Bunlar aynı. Yine küçük kardeşim. Burada ta- bir tane daha
Arkadaşlar bunun ikisi de aynı. Bunlar benim.
bir tane de bilezik kalmış.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Bilezikler mi güzel? Tokalar mı? Kolyeler mi güzel? Bunları yorumlarda bekliyorum.
Sizlere.
Aa, bu kolyeyi ben bu sabah taktım. Çıkardım yeni baştan.
Ay mavi yok ama bunda.
Fazla sevmedi. Biraz büyük.
Arkadaşlar bu da benim bileziğim.
Bu da benim yüzüğümün ortası çıktı.
Ee, Narin arkadaşım vermişti.
Yere düştü çıktı. İşte çıktı arkadaşlar.
Şimdi bunu ben
Ama ben e, bunun ortasına bir tane var bende bunun şeyi. Ben takabiliyorum.
bunu uçuyor.
Şu da buna eşit arkadaşlar. Şu tek olmuş.
Arkadaşlar ben size bunu göstermiş miydim?
Ben
Evet herhalde gösterdim ben.
Şu da sarının kırmızısı varmış, çıktı.